A, B ve C ardışık tam sayılar olmak üzere ve A küçüktür B küçüktür C olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Bana ardışık tam sayılar dediği için bu ifadeleri tek bilinmeyen cinsinden yazmam lazım. Yani isterseniz A küçüktür A artı 1'den küçüktür A artı 2'den şeklinde yazın. İsterseniz de C eksi 2 küçüktür C eksi 1 küçüktür C şeklinde de yazabilirsiniz. Ama bunlara 2, buraya da 1 ekleyince hepsi C'ye eşit olacak. Ben buraya 2 ekliyorum. X kare eksi 3x artı 11 kaça eşitmiş? Buraya 1 eklemeye eşitmiş. Yani 2x kare eksi x eksi 4 yazıyorum. Ve bu da C'ye eşit. Yani şu ifadeye eşit. 3x kare eksi 7x artı 5. Şimdi burada öyle bir işlem yapmalıyım ki ya birbirini götürmesi lazım ya da birinci dereceden bir denklem elde etmem lazım. Birinci dereceden bir denklem elde edebiliyor muyum? Edemiyorum. O zaman bundan bunu çıkartarak ikinci dereceden bir denklem elde ederim. Belki bununla çıkartarak veya toplayarak bir işlemler yapabilirim. Buraya bakıyorum, çıkartayım. 3x kareden eksi 2x kare çıktı. Eksi 7x'ten eksi x çıktı. 5'ten de eksi 4 çıktı diyorum. Şurası artı, burası da eksi 4 olacak. Düzenleyeyim. X kare eksi 6x artı 9 şeklinde yazdım. Bu ifadem x eksi 3'ün karesi değil mi? Evet, x eksi 3'ün karesi. Bu da kaça eşit? İkinci dereceden denklem olduğu için sıfıra eşit değil midir? Eşittir. O zaman ben bunu 0 yazarak x sayımı 3 olarak buluyorum. X'i 3 olarak bulduysam giderim bir yerde yerine yazarım. Ona göre ardışık sayılarımı bu şekilde bulurum. X yerine 3 yazdım. 9 eksi 9 artı 9 şeklinde yazdım. Ve buradan 9 olarak A sayımı buldum. A sayım 9 ise B sayım 10'dur. C sayım da 11'dir diyorum. Bu 3 sayıyı toplayınca A artı B artı C sayımı 30 olarak buluyorum. Cevabım A seçeneğidir.